Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu karakteri 6-7 saat buraya koymuştum okey kassın diye. Durum ne diye kontrol edecektik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 6-7 saatte kastığı bu. Saatte 1.1 okey falan kasıyor. Yani 10 saatte 11 okey kasar bu karakter en fazla burada. O yüzden bu karakteri daha burada tutmayacağım. Başka bir yer bulabilirsem oraya koyarım. Bulamazsam bu karakter komple iptal gözümde. Bu <laughs> okey işi burada fasafiso yani katta kasılmıyor. Arkadaşlar pazardaki elmas fiyatlarının tanesi 10M. Ve ben de elmaslamak istediğim itemleri fakat çok pahalı geldi bana. Bende de 17 tane 48 levelin üzerinde karakter var. Dedim buraya getireyim, elmas kasayım. Burada nasıl elmas kasılıyor arkadaşlar onu göstereyim. Öncelikle çok fazla karakteriniz varsa 50 level ve üzeri. Onlarla geliyorsunuz. Burada bu zımbırtıyı düşürüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane şeyden görev alacaksınız tabii ki de. Ejderha gücü öğretmeni mi ne? Yan karakterinizde topluyorsunuz böyle düşürdüklerinizi. Bundan şimdi ben 17 tane yaptığımdan dolayı 17 çarpı yani 6-7 won bir para bırakacak burası bana. Ama ben birazını kendime, gerisini de satarım kullanmayacağımı da. Fazla karakteriniz varsa 50 level üzeri bunu size tavsiye ederim. Ya da 50 levele karakter de kasılabilir bunun için. Yeni serverlarda genelde çok yüksek fahiş fiyatlardan satılıyor. Yere attığınızda istediğiniz kadar düşürülebiliyor. Şurayı da keseyim. Bakın gördüğünüz gibi atkı ve tarihçe sadece. Başka bir şey düşürmenize gerek yok. Yere atmazsanız teklenmiyor arkadaşlar. O yüzden yere atıyorum ben sürekli. Böyle böyle kasalım. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kastım. Murat'a da kasayım dedim o sırada. 25-30 dakikada falan düştü. Şimdi çevirelim hepsini. Arkadaşlar bütün karakterlerden sadece şu hareketi yapıyorsunuz malzemeleri verip. Gördüğünüz gibi 3 tane elmas veriyor. 51 tane aldım ben. Bunları da Murat'a postadan atayım. Onda da 8 çar var, o da alır. Şurası 5 won ediyor. 5.1 won ediyor. Serverda anlamadığım bir şekilde arkadaşlar bu dönüşüm küreleri çok para. Acaba dedim kuvvet yankısında mı etki ediyor da bu millet şey yapıyor diye bir test edeyim dedim. Şöyle 14 ile 27K arası vuruyor. Bir tane daha deneyelim hatta. Böyle 27K falan. Bu arada benim dönüşüm P değil. Ondan düşük vuruyordur. Şimdi bunu bir bozalım. Bunu bozmamız için ölmesi gerekiyor. Durun öldüreyim karakteri. Ve hatta bozmaya gerek yok. Kuvvet yankılarını etkin yapıyorum. Etrafında gözüküyor. <laughs> 28K oldu. Kuvvet yankılarından herhangi bir şey gitmiyor. Evet. Ama kuvvet yankısı neye gitmesi hasarını arttırdı şu anda arkadaşlar. Gitgide de hasar artıyor. 30K'ya doğru çıkıyoruz. <laughs> Deliciyle alakalı mı diye düşüneceğim de yok, 14.
Yok abi, hiçbir değişen bir şey yokmuş. Demek ki meleyciler öyle yayla abanıyorlar. Ben de zannettim bunda acaba işliyor mu? Ruhta işlemiyordu, ona eminim. Kuvvet yankısı farklıdır diye düşündüm, öyle değilmiş. Arkadaşlar şu anda ateş ayakkabımız yok. İtemlere de cevher atmadım. Sadece kolyeye cevher attım. Bunda da cevher yok. Yani bir nereden baksanız 20 canavara yakın bir eksiğimiz var. Pet de zaten tip 4. Bir de kan takıyorum. Öyle bir kuvvet yankısıyla geleyim dedim. Bir hasar vurayım bakalım. Kesebilecek seviyede mi? Zannetmiyorum ama hiç yoktan bir 17-18K'yı görüyorsak şu an için bizim için iyi. 20'lik delici ve 2 tane balık basacağım sadece. Bunlar da sadece artı altı ateş ayakkabısına denk. Bunu zaten her zaman kullanmamız gerekecek bir şey. Çok maliyetli kesmek istemiyorum onu. Boss'ta size göstereyim. Arkadaşlar şimdi ben de ilk defa göreceğim sizlerle hasarı. Hasarı sakın yadırgamayın. Şu anda eksikler olduğunun bilincindeyim. Kesmeye değil zaten. Hasar denemeye bir geldim. Silahımızı test etmiş oluruz diye. Bakalım istediğim damage'leri vurabilecek mi? Yok, aşağısında kalıyor. Bu hasarı minimum 23'e falan çıkarmamız lazım. O da en kötü hali. Onu çıkarmak için de ateş ayakkabısı, ele de buz atarız. Kuşak zaten iğrenç. Bir de şunlara cevher mevher atarız. Zaten dandirik itemlerle geldim. Ama kötü değil gene de hasar arkadaşlar. Bu kadar da fazla. Çok bilene. <laughs> Ha, ne olsun. Neyse devam edelim bakalım. Şu anda karakteri ikinci kafaya getirdim. Bu kadar hızlı nasıl kesiyor diye soracak olursanız arkadaşlar, karakterin işte kritiğin önemini tekrardan vurguluyorum. Karakter hiç kritiksiz vurmuyor. O yüzden bu kadar hızlı kesebiliyor. Yani belki de 21K, 22K yeterli olacak. Çünkü kritik vurmadığı zaman olmuyor karakter. Çözmeyese bile kritik atacak bu karakter. %30 diyor. Zaten bunu mümkün değil kesemezdik bu hasarla. Hasar da bayağı düştü. Delicim bitti. Delici bitmiş. Delicimizi de basalım. Ha, bir de son canda yarı hasar yiyor, o da var. Yok, mümkün değil kesemez ama karakterde zaten ayakkabıdan 9 gelse minidaldan 5 gelecek. Canavar daha da fazla vurduruyor üzerine. Küpeden de 3 gelse buradan da 4 gelse. Bayağı bir eksik var yani arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi son lanet kitabını vermeye geldi vakit arkadaşlar. Şükür geçti. Bunun hemen taşına yararlanalım. Ve şöyle 5 saldırı hızımızı da aldık. Bu bayağı iyi oldu. İlk şeytan hatıramızı da verelim. Bu da geçti. Güzel. Şansa bakar mısınız <laughs> arkadaşlar? Şu an 6 won titan dioksit. Yan slotundan düştü. Eldiven taktım daha öncesinden. Çok da kesmiyordum jotunu bu aralar. Çünkü görevleri yaparken arkadaşlar aşırı fazla lag oluyor. Şansa bala bir turluk daha <laughs> şey verdi bize. Tertemiz. Arkadaşlar şöyle 10 kritik 1.5 KP 10 oklardan korunma şanslı ateş ayakkabısı artı 6'yı 18 10 artı 12 jotuna aldık. Şunu da açalım.
Hiçbir şey çıkmadı lan. Kutudan sadece ışık geliyor dedi. Buna 6-7 atacağız. 6-7 atacaksam dedim doğru düzgün bir iteme atayım. Hiç yoktan buna gelirse bayağı bir para eder. Büyülü saldırı değeri vesaire geliyor ya. Onda bayağı bir para eder. Çok güzel oldu bu item. Bu itemi biraz da kullanalım. NMR hasarımız an itibariyle 11K'ya yaklaşmış. Bunun cevheri yok. Hala cevherleri takmıyorum. Ateş ayakkabısı da devreye girince böyle muhteşem bir hasar çıkmış. Artık marka basmaya gerek yok burada. Markaya hızlı kessin diye basıyordum da. Hiç marka basmadan böyle dümdüz keser artık bu karakter bunu. Bunu keselim. Şunu arkadaşlar 3.5 won'a alıyoruz. Şöyle süs taşların da fiyatını göstereyim. Bunları da 777K'ya alıyoruz. Eğer ki bunlar pahalanırsa grup meleği var arkadaşlar. Çok kolay yapılabiliyor. Grup meleğinden gidip 40 tane yani 4000 tane 40.000 tane süs taşını alabilirsiniz. 5-10 dakika vesaire sürüyor, bilginiz olsun. Arkadaşlar burada çevireceğiz. Buranın maliyeti bize 4 won. 500 gaya verdiği anda 4.5 won'a geçmiş olacağız. Yani kar olarak 50 M kar etmiş olacağız. Bakalım kaç gaya verecek? 465 gayamız var. Şöyle arkadaşlar 200'lü taşımız var. 200 tane taşla bakalım ne kadar gaya çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi bu gaya çıkıyor. Normalde taşlar gördüğünüz gibi tanesi 1 mi? Orada biz 2.5'a mı ne aldık? 1.750'ye falan aldık tanesini. Sadece short videosu için aldım onu. Yani ortalama bundan 200 tane topladığınızda 2 won'a, 2, 3 won'a diyeyim hatta 4 won'luk bir gaya veriyor size, bilginiz olsun. Geldik zurnanın zort dediği yere arkadaşlar. Umarım bunu tekte geçirebilirsek iyi olur. Çünkü şu 500 gaya 4.5-5 won arası. Bilginiz olsun. Hadi bismillah. Yok. Geçmedi. Üretim başarısız oldu diyor. Şunu koyalım. Şansı arttıracak zımbırtıyı niye koyamıyoruz buraya? Dur bakalım. Allah, buna başka parça lazım anlaşılan arkadaşlar. Gri. Umarım geçmiştir. Yok. Geçmemiş. İki kere başarısızlıkla sonuçlandı. Arkadaşlar bunun başında set yazması gerekiyormuş. Ondan bunu koyamamışız oraya. Bununla direkt silah üretiyorlar anlaşılan. Vallahi umarım bu sefer geçer. Bayağı hem kasması zahmetli, gayası zahmetli. Çok sıkıntı bir şey. Şu görevi almaya çalışıyorum aslında. Bir yandan da bu da olsun. Hadi bismillah.
Gene yandı. 3 kere yandı ya %30. Tabii acayip. Şöyle arkadaşlar, Murat'ın kaskı burada. Murat basamamış. Dedim kardeşime yardıma geleyim. Bu da benim ruh kemerim. Önce dedi kaskı bas. Umarım kaska tek atarız. Bayağı uğraşmış Murat. Kask geçmedi. Bakalım kemer geçecek mi? Oo, kemer geçti. Çok güzel. Arkadaşlar bu kask toplamda tam 40 won yemiş. Bir 5 won da ben harcadım. Şu an büyülü bakırlarım tükenmek üzere. Murat da tükendi. Buna bütün 15 yıllık, 20 yıllık metin2 bilgi birikimimi aktarıp yoğunlaşıp bunu direkt artı 9'a basacağım şimdi Allah'ın izniyle. Hadi bismillah diyoruz. Şöyle 8'i alıyoruz. 8, 9'a hıp hızlı vuracaksınız arkadaşlar. As. Uzun uğraşlar sonucu kaskı ve zırhını 9 yaptık da onları videoya çekemedim arkadaşlar. Çok sinirlendim çünkü bayağı bir girdi. Evet, Allah'ın izniyle ruh kemeri de 9 olmuş Murat'ın. <laughs> Arkadaşlar Murat'la Meleğe geldik. Meleği kesmeyi denedik. Allah'ın izniyle kestik. Karakterde bildiğiniz gibi hala ateş eksiği var. Hiçbir şey yapmadım. Kraliçe meleği bekçisi alayım diğer karakterden. İki karakterle girdik. Ne olur ne biter diye hiç düşünmedik. Bir deneyelim şansımızı dedik. Kestik. Kaç dakikada kestik? 25 dakika 58 saniyede kestik ama bayağı bir eksik var arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten şunların cevherlerinden tutun A'sından B'sine kadar. 6K'ya yakın ben vuruyorum. 5K'ya yakın Murat vuruyor. Onda daha metinli kolye yok. Zamanla o hasarlar büyük ihtimalle bu hafta içerisinde 9-10K'ya kadar çıkacak. Sandıklarımızı da açalım. Bunu kestiğimizde iyi oldu. Artık her gün 2-3 tur bundan atarız. Jotun belasından kurtuluruz. İlk sandığımızdan klasik 10 M'mizi aldık. İkinci sandığımızdan da 40 M aldık. 40 M aldık ikinci sandığımızdan da. Beyaz inci vesaire vermedi. Tertemiz. Şöyle ayakkabımızda %70 şansla atalım 6-7'ye. Bu ayakkabı bayağı efsunu güzel. Aşırı elit değil de yani tam 6-7 atılmaya değecek bir ayakkabı olduğundan aldık ve atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim ana karakterimin yan karakteri. Buraya getirdim. Buraya niye getirdim? Sargı bezi artılı bir arkadaşa kalkan basıyorduk. Bir baktım pazarda 3.5 M. Tabii bu 3.5 M olunca ben de dayanamadım. <laughs> Eski yaptığım farmlardan bir tanesi. Yan karakteri açtık. Buraya getirdik. Böyle böyle kendini bir 40-50 yapsın. Bu levellerde çok fazla drop atmıyor. 40-50 olduktan sonra burada bakalım ne kadar kasabilecek. Ana karakterimin yan çarı olduğu için bir dünya hırsız eldiveni var böyle. Şöyle çıkmayan 2 saatlikleri getirdim buna. Bakalım ne kadar kasabilecek. Bunu da bir denemiş olalım. Bugün ay ışığı günüymüş arkadaşlar. Bu karakteri dedim erkenden geleyim kasayım 54 olsun. Burada bir hiç yoktan bir 1000 ay ışığı kassın kendi kendine. Bir de çarka gireceğiz şimdi. 60 günlük nazar çıkarmaya çalışacağız. 27K hepimiz var. Happy vardı bugün. Bakalım ne olacak. 60 günlükler gelince gösteririm ben size. Şöyle ilk 60'ı gördük, bakalım gelecek mi?
Yok, gelmedi. O 30 günlük pazar, bu çok iyi oldu. İkinci 60. Çok kötü yerde durdu. Üçüncü 60. Buradan oraya gider mi? Buradan oraya mümkün değil, gitmez ya. Dördüncü 60 da gelmedi. Bu da beşinci 60. Bakalım bu gelecek mi? Yok, bu da kötü yerde durdu. Manu herhalde. Evet. Altıncı 60. Bu gelsin artık. Yok, kötü yerde durdu. Sekizinci 60'a geldik. Gene kötü yer. Dokuzuncu 60'a geldik arkadaşlar. Çok rezalet. Ve 10. 60. Artık burada gelmesi şart arkadaşlar. De gelmedi. 11. 60. Çok kötü yerde durmadığı sürece gelir diyeceğim de şurada bir yerde duracak herhalde. Durdu. Ve arkadaşlar son saniyelerdeki 60. Oo, çok kötü durdu. Son 15 saniyemiz kaldı. Buralarda verdi verdi vermedi. Yapacak bir şey yok. Arka planda çıktı bu arada arkadaşlar. Ben sadece size 60'ları gösterdim. Bu da son 60'ımız. Daha da çeviremeyiz zaten bu saatten sonra. 60 hiç vermedi. Şimdi birlikte kontrol edelim neler çıkmış. Ay ışığı da başladı. Bu karakter de burada yavaştan bir tıfıldan bir ay ışığı kassın. Ay ışığı çarı değil ama hiç yoktan 3-5 tane kasar. Ay ışığını toplamıyor lan yerden. Ganimet toplamıyor. Neyse ayarlayayım ben onu. Vallahi arkadaşlar tam 60 gün çıkmış bize de. Ben zaten 60 gün istiyordum. 10K eplik çevirdik. 3 tane de Efsun var burada. Şurada bakalım daha değerli bir şey var mı? Yok, buralarda değerli bir şey yok. 3 tane pet Efsun'u, 60 gün nazar, bir tane mani 60 gün. Şurada 67 günde kişisel pazar. Biraz ışınlanma yüzüğü çıkmış. Hiç dolu gaya kesesi çıkmamış. Dolu gaya kesesi birinci seviyede çıkıyor galiba. Yüzlük görmüştüm orada da. Büyük bağış belgeleri burada. Böyle görmüş olduğunuz gibi 10 KP 60 gün nazar aldık. Bir de şey aldık işte 3 tane pet efsun. Hiç metal de çıkmamış. Şimdi bu karakterimiz burada ay ışığını kassın. Ayakkabının 6. efsunu geçti arkadaşlar. 7'ye attım. Çok güzel, bu da geçmiş. Max SP gelmiş. Böyle şeyimiz vardı bir tane, onu buraya alalım. Valla ortalama bir efsun arıyoruz gene. 30 saldırı değerinin üzerinde olsun da. Şu 50 büyülü saldırı değeri olsa bu çok güzel bir efsun. Şu altındaki efsun. Turan'ın büyülü silah kadar HP absorbe ediyor arkadaşlar bu efsun. Biraz efsun alalım. Valla buna ne arıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Belki yadırgayacaksınız ama 5 zehirleme 5 kanama gelirse daha iyi olur. Çünkü şununla şunu değiştiririm bu şey gelirse. Hiç zehirlemeli itemimiz yok. İkinci eklenen bonus çift el. Çift ele geldi. 50 büyülü de saldırı değeri geldi. Bu artık satılacak bir item haline geldi arkadaşlar. Güzel de bir efsunu vardı zaten. Bayağı erken geldi. Hala bir ayakkabımız olamadı ama nasip meselesi. İyi güzel erken geldi. Bayağı para eder bu.
Arkadaşlar bu karakteri de yaklaşık şu kadar sargı bezini ortalama bir 6 saatte falan kastı. Eldiveni vesaire takılıydı. Toplamda bütün hepsini katıyorum işin içine. Şu kadar ork dişini de 6 tane ork dişini de 50 dakikada falan kastı. Ork dişinin tanesi 2M 12M yapıyor. Bunun tanesi de 3M 1.5 won yapıyor. 6 saatte 1.5 won demek yani saatte nereden baksanız 20M 30M'ye falan tekabül ediyor. Yani 25M. O yüzden ben bu farmı daha yapmayacağım. Öylesine bir atayım deneyeyim. Biraz da içerik olsun dedim. Bu farmı yapmam benim için sağlıklı değil ama düşük levellere tavsiye ederim. Niye tavsiye ederim diyecekseniz arkadaşlar. Ben elementel dünyaya atacağım karakteri. Elementel dünyanın getirisi bana daha yüksek. Öyle bir imkanınız varsa siz de oraya atın. Sadece bunu denemek istedim ben. Denedik ve videoda da gösterdik. İçerik oldu bize de. Bu işe ara verelim. Yan karakterler artık sadece ETP kasarız zannımca. Şöyle an itibariyle de arkadaşlar loncamızı 21 level yaptık. 2 kişilik daha yer de açıldı. Loncamızda artık element atmaya başladık. Önce bir kendi silahıma bir +1 atacağım. Şu nemereyi yaptıktan sonra. Ondan sonra da arkadaşlar Allah'ın izniyle server'a atmaya başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Önce silahımıza bir element atmaya çalışalım. 6 gelmediği takdirde direkt duruyorum arkadaşlar. Buzun yazısı. Loncamızda 21 oldu. Silahlama başarısız. Yana bir daha girelim. Bir tane daha alalım. Silahlama başarılı. 2 geldi. Bu direkt duruyor arkadaşlar. STR'si de iğrenç. Loncayı 21 yapınca buna direkt çünkü 24 atmayı düşünüyorum. Kendi element loncamız olduğundan dolayı. Böyle de şu zırha bir 50 STR artık getirelim arkadaşlar. Rüzgarla pek işim kalmadı. O yüzden bunun üzerinde durmak istemiyorum artık. Ateşe pek ihtiyacım yok. Buna biraz normal efsun atalım. Kaskla iyi güzel gidiyordu ama dediğim gibi arkadaşlar bu efsunu bozmam gerekiyor. Daha güzeli gelir umarım. Yani ortalamada bir şey aramıyoruz artık. Direkt 50 dümdüz 50 STR gelse bile durabilirim. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi rüzgarı 15 verdi, ateşi 10 verdi. 2K'da HP verdi. Ateş 15 verse dururdum. Rüzgarla inanın hiçbir işimiz yok arkadaşlar. Rüzgarlı yere zaten karakter çok rahat dayandığından rüzgarı dayıyor bize çok rahat dayandığından dolayı. Bakın bunun full oranlısı çok hoş olurdu. 15 ateş, 10 saldırı değeri çok az ama. HP MP ucundan bir şeyler gösterse 15 ateş, 1.5 KP, 10 şimşek.
50 STR 2 KF 10 pençe. Bu değişmez bir efsun arkadaşlar. Niye değişmez diyeceksiniz bana. Bu hidralık. Zaten karakterin ana menşei hidra benim için. Yani bu efsunları yan yana mümkün değil. Kolay kolay bulamıyorsunuz. Bu böyle kaldı. Ama zehirlemesini ne zaman değiştireceğim bilmiyorum. Hiçbir itemimde zehir yok. Küpeyi değiştirebilirim diye düşünüyorum da küpenin şu an bir acelesi yok. 20 STR fark bize çok fazla bir şey katmayacak. Düşünelim bakalım. Şöyle 2.70'ten bir ateş alıyorum. Çarktan elimize bayağı bir arttırma geçti. Bunu bir arttırma atalım. Konuşmaya işten geldim. Bu alan kasıyor, bir CH atalım. 5 Efsun'usu zaten direkt 5 won. Şu an kar. Biraz Efsun denemek istedim buna. Yani bunun 10 kritikli versiyonu benim için çok hoş olurdu. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu itemi düşünüyorum kullanmayı. O kadar lazım karaktere. Elemental dünya için. 10 kritik. Ya bu para da etmez ki arkadaşlar ya. 10 kritik 15 ok. Ha 5 kritik 15 ok bile ne olsa şu anlık idare edebilir. 5 kritik 15 ok. Evet. 15 oklardan savuşturma olsaydı keşke. <laughs> Aradığımız efsunu pazarda satan yok arkadaşlar. Satan olsa da çok pahalı fiyatlara satar. Bizim için önemli olan 15 oklardan savuşturma artı kritik. HP'nin bir önemi yok. HP'yi sağdan soldan her yerden kapatabiliyorsunuz ama oklardan savuşturma hiçbir yerden kapanmıyor. 10 kritik gelse güzel bir şey olurmuş. Kılıç savunması var çünkü. Bakalım şansımıza buna güzel bir şey yakalayabilecek miyiz? Çok zorlarsa bırakırım bu arada arkadaşlar. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Bu oklardan koruma şansını çok düşük oranda veriyor bu arada. Bir anda size bir sürpriz yapıp 15 ok 2 KHP 10 kritik 8 saldırı hızı 8 bayılma verirse bizim için çok iyi olur. Kritik HP bile yan yana patlamıyor ya. Bu iteme bozmuşlar bunun ayarını. Bayağı bozmuşlar. <laughs> Vallahi bunlar son efsunlar olsun arkadaşlar. Gelmeyince zorlayınca adam patates ediyor.
Biraz acele atıyor Efsun'u galiba. Ondan böyle gelmiyor. Evet. Gösteriyor. Yemeğin kokusu geliyor ama bu ne lan? VS'lik gibime geldi de. Oranları kötü. Şuna VS'lik gelince çok üzülüyorum ben ya. Yoksa bana öyle bir şey mi verecekti, onun şeyini verdi. 10 kritik 20 kat yank. Oo, HP görmedim ben arkadaşlar. <laughs> HP'yi sonradan gördüm. Saldırı hızı <laughs> Vallahi baya patladı item ya arkadaşlar. Gene elit bir <laughs> ayakkabı. Şimdi bunu gidelim bir 6-7'ye koyalım. Baya güzel bir ayakkabı oldu. Bunu gidelim bir 6-7'ye koyalım bakalım ne olacak. Şöyle %70 şansla bunu 6-7'ye koyuyorum arkadaşlar. Umarım buna artık ben bu ayakkabıyı kaçıncı kere Efsun getiriyorum bilmiyorum. 6-7'si 3 ya 2 mi 3 mü ne oldu? 50 STR'yi direkt otomatik olarak versin, 6-7 bile atmayalım umarım buna. Şöyle atalım. Arkadaşlar bu videoyu da burada kapatalım. Videoyu izlediyseniz buraya kadar abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bunlar çok önemli destek olmanız için. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.